Merhabalar. Bugünkü dersimizde etkinlik kitabından birinci dereceden denklemler ve eşitsizliklerle ilgili örnekler çözüyoruz. Beceriler, akıl yürütme, ilişkilendirme ve eleştirel düşünme. Etkinliğin ismi örneklem. Amacı verilen sayıları aralık olarak ifade edebilme, hangi sayıların aralık içinde olduğunu bulabilme. Bilgi: ceviz bahçesinin e, bakımında örnekleme yöntemleriyle zararlılar, hastalıklar ve yabancı otların yoğunlukları belirlenir ve zararlıların ekonomik zarar eşiğine ulaşıp ulaşmadığı saptanır. Zararlıların ve doğal düşmanların örnekleme yöntemlerinden birisi de aşağıdaki gibidir. Ceviz bahçelerinde pek çok zararlı ve yararlı tür vardır. Bu zararlı ve yararlıların yıl içindeki popülasyon değişimleriyle zararların ekonomik zarar eşiğine ulaşıp ulaşmadıklarını saptamak, ekonomik zarar eşiğine ulaşanların mücadelesine yararlıların durumları göz önünde bulundurularak karar ver, verebilmek amacıyla periyodik sayımlar yapılır. Bu örneklemler bahçelerdeki toplam ağaç sayısı, sayıları dikkate alınarak yapılır. Örneklemelerin bütün bahçeyi temsil edecek şekilde değişik yerlerden alınmasına dikkat edilmelidir. Birinci tablo, ceviz bahçesinin büyüklüğü dekar cinsinden ve örneklenecek ağaç sayısı adet cinsinden bir ile on arasındaki büyüklükteki ceviz bahçelerinden yirmi tane örnek ağaç alınıyor. on bir elli arasındaki bahçelerden yirmi bir otuz arasında ağaç alınıyor. elli bir yüz dekar arasındaki bahçelerden de otuz bir elli arasındaki ağaçlar örnekleniyor ve yüzden büyük bahçelerden de altmış yüz arasında ağaç örnekleniyor. Yukarıdaki tabloda ceviz bahçesinin alanına ve ağaç sayısına göre örnek skalası verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci soru. Örneklem alınacak ağaç sayısı otuz dokuz olan bir ceviz bahçesinin dekar olarak alanını veren aralığı yazınız. Ağaç sayısı otuz dokuz olan ceviz bahçesinin dekar olarak alanını soruyor. Ağaç sayısına bakalım. Örnekte, örneklem alınacak ağaç sayısı otuz dokuz ise otuz dokuz sayısı otuz bir ile elli arasında yer alıyor. Demek ki bu e, ceviz bahçesinin büyüklüğü dekar cinsinden elli bir ile yüz arasında yer alır. Aralığı sormuş. elli bir yüz aralığı. Yani bunu şöyle gösterebiliriz. elli bir virgül yüz aralığı.
İkinci soru. altmış altı dekar ceviz bahçesi bulunan Mehmet amcanın bahçesinden alınacak örneklem ağaç sayısı kırk beş dekar ceviz bahçesi bulunan Hasan amcanın bahçesinden alınacak örneklem ağaç sayısından en fazla kaç adet fazla olabilir? Önce Mehmet amcanın bahçesine bakalım. altmış altı dekar bahçesi varmış. altmış altıya bakıyoruz. altmış altı elli bir ile yüz arasında olduğu için bu, bu ceviz bahçesinden en az otuz bir, en fazla elli, yani otuz bir elli arasında örneklem ağaç alınabiliyor. otuz bir elli arası. Demek ki Mehmet amca diyelim. otuz bir elli arasında bir örneklem ağaç alınabiliyor. Hasan amcada ise kırk beş dekarlık bir ceviz bahçesi varmış. kırk beş dekar nereye tekabül ediyor? kırk beş on bir ile elli arasında yer aldığı için bu bahçeden en az yirmi bir, en fazla otuz tane örneklem ağaç alınabilir. yirmi bir otuz kapalı aralığı. Hasan amca yirmi bir otuz arasında örnek ağaç alınabilir. Soru şuydu. Mehmet amcanın bahçesinden alınacak örnek ağaç sayısı Hasan amcanınkinden en fazla kaç fazladır? Yani Mehmet amcanın alınabilecek en yüksek ağaç sayısını buluyoruz. otuz bir ile elli arasında en fazla elli ağaç alınabilir. Örneklem olarak en fazla elli ağaç alınabilir. Hasan amcanın da en az kaç ağaç alınabilir? Ona bakalım. En az yirmi bir alınabilir. Kapalı aralıklarda sınırlar kümeye dahildir. yirmi bir ağaç alınabilir. Aradaki farkın en büyük olduğu durum bu durumdur. Birinin en büyüğü, diğerinin en küçüğünü alıyoruz. Bunları çıkarırsak elli eksi yirmi bir aradaki farkı bulmuş oluyoruz. yirmi dokuz yapar. Üçüncü soru. Ayşe teyzenin ortak sınırı olmayan yirmi beş dekar ve elli altı dekar büyüklüğünde iki farklı ceviz bahçesi vardır. yirmi beş dekarlık ve elli altı dekarlık iki tane bahçesi vardır. Bu bahçelerden aldığı toplam örneklem ağaç sayısı x adettir. Toplam x adet örneklem ağaç alınıyor. elli altı dekar büyüklüğündeki ceviz bahçesi ile ortak sınırı olan elli dekarlık satılık ceviz bahçesini alarak bu iki bahçeyi birleştirmiştir. Son durumda bahçelerinden aldığı örneklem ağaç sayısı y adettir. X artı y aralığını bulunuz. İlk durumda iki bahçesi vardı. Toplam x adet. Son durumda üç bahçesi var. Toplam kaç adet olduğunu bulacağız. Y adet.
İlk durumda yirmi beş dekarlık bir bahçesi varmış. Teyzenin yirmi beş dekarlık bahçesine bakarsak yirmi beş, on bir ile elli arasında yer aldığı için bu bahçeden en az yirmi bir, en fazla otuz tane örnek ağaç alınabiliyor. yirmi bir otuz arası. Şuradan yirmi bir otuz aralığında örneklem alınabiliyor. elli altı ona bakalım. elli altı dekarlık bir bahçesi daha varmış. elli altı elli bir ile yüz arasında yer aldığı için bu bahçeden otuz bir ile elli arasında örnek ağaç alınabilir. otuz bir elli arası. otuz bir ile elli kümeye dahildir. Bunların toplamını bulursak yirmi bir artı otuz bir elli iki yapar. otuz artı elli de seksen yapar. Demek ki ikisi beraberce iki bahçeden toplam elli iki ile seksen arasında örneklem ağaç alınabiliyor. İkinci durumda yine üç tane bahçesi var ancak bir tane bahçeyi birleştiriyor. elli altı olan bahçeyi yeni aldığı elli olanla birleştiriyor. Bunları toplarsak elli artı elli altı yüz altı yapar. Demek ki bahçe sayısı iki tane yine. Birinci bahçesi yirmi beş dekar. İkinci bahçesi yine yüz altı dekar oldu. yirmi beş yine aynıdır. yirmi bir ile otuz arasında bundan ağaç alınabilir. İkinci bahçesi büyüdü. yüz altı oldu. yüz altıya bakalım. yüz altı yüzden büyük olduğu için bu bahçeden altmış ila yüz arasında örneklem ağaç alınabilir. altmış yüz arası. altmış yüz aralığı. Şimdi bunları toplarsak toplam üç bahçeden alınabilecek en az örneklem ağaç altmış artı yirmi bir seksen birdir. En çok yüz artı otuz yüz otuzdur. Bu da Y aralığımız. X artı Y'yi soruyor. İlk durumda X aralığımız burada. İkinci durumda Y aralığımız burada. Bu aralıkları toplayabiliriz. Yani hatırlayalım. X neydi? elli iki seksen aralığında. Yani X küçük eşit elli iki. O da küçük eşit seksendir. Y de yine küçük eşit seksen bir ile küçük eşit yüz otuz arasındadır. İki eşitsizlik aynı yönde olduğu için bunları toplayabiliyoruz. Topladığımızda x artı y'nin aralığını buluyoruz. X artı y'nin aralığı elli iki artı seksen bir yüz otuz üç, seksen artı yüz otuz iki yüz on yapar. Demek ki x, y, x artı y toplamının bulunduğu aralık yüz otuz üç ile iki yüz on aralığıdır.
İkinci etkinliğimiz yine birinci dereceden denklemler ve eşitsizliklerle alakalı. Beceriler, muhakeme, ilişkilendirme ve problem çözme. Etkinliğin ismi uzun atlama. Amacı verilen sayıları aralık olarak ifade edebilme, hangi sayıların hangi aralık içerisinde olduğunu bulabilme. Beden eğitimi öğretmeni Selma Hanım görev yaptığı okulda uzun atlama takımı oluşturmak istiyor. Bunun için takıma katılmak isteyen öğrenciler arasından seçme yapacağını duyuruyor. Duyurudan sonra on sekiz erkek, on iki, on iki kız öğrenci seçmelere katılmak için başvuruyor. Selma Hanım başvuran öğrencileri okul bahçesindeki yukarıdaki şekli verilen uzun atlama alanına götürüyor ve her bir öğrencinin atlama uzunluğunu ölçüyor. Kız ve erkek öğrencilerin atlama uzunluğunu metre cinsinden aşağıdaki tablolara yazıyor. Demek buradan atlıyorlar. Şurada atlama, atlama kısmı. <clears throat> Birinci tabloda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki tane kız vardı. on iki kız. Bakalım. Evet, on sekiz de erkek olması lazım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz de erkek. Demek ki birinci tablo kızların atlama tablosu. İkincisi de erkeklerin atlama uzunluğunu veren tablo. Selma Hanım yukarıdaki tablolarda verilen öğrencilerin atlama uzunluklarına göre seçim yapacaktır. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Soru bir. dört metreden beş nokta sıfır bir metreye kadar olan aralığı gösteriniz. Ve bu aralıkta atlayan erkek öğrenci sayısını bulunuz. dört ile beş virgül sıfır bir aralığı böyle gösterilir. Bakalım tabloya. Burada hangi öğrenciler dörtten veya dört veya dörtten fazla atlamıştır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane öğrenci, on tane erkek öğrenci dört metre ile beş nokta sıfır bir arasında atlamıştır. İkinci soru. üç metreden dört nokta sıfır bir metreye kadar olan aralığı gösteriniz ve bu aralıkta atlayan kız öğrenci sayısını bulunuz. üç ila dört virgül sıfır bir, dört tam yüzde bir aralığında atlayan kız öğrenciler. Bakalım. üç, üçten büyük ve dört sıfır bire kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane öğrenci var. Demek ki sekiz kız öğrenci.
Üçüncü soru. Yukarıdaki tabloyu göz önünde bulundurarak X ve Y tam sayı olmak üzere erkeklerde X kapalı Y açık aralığı metre aralığında atlayan dokuz öğrenci olduğuna göre kızlarda da X eksi bir Y artı bir açık aralığı metre aralığında atlayan kaç öğrenci olduğunu bulunuz. Erkeklerde X ve Y'yi bulacağız. Bu aralıkta dokuz öğrenci varmış. Kızlarda da X eksi bir Y artı bir açık aralığında atlayan kaç öğrenci olduğunu bulacağız. Bakalım dokuz öğrencinin bulunduğu aralık. X ve Y tam sayı olacak. dokuz öğrencinin bulunduğu aralığı bulalım şimdi. Erkeklerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam olmadı. O zaman üç beş aralığına bakalım. üç beş aralığında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört tane oluyor. Yine fazla geldi. dört beş aralığına bakalım. dört beş aralığında dört beş dahil değil. Pardon, dört dahil değil. beş dahil. Evet. Bir tane, bir tanesi dahil, bir tanesi dahil olmayacak. dört beş aralığına bakalım. dört dahil, beş dahil değil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor. Evet, demek ki dört beş aralığı diyebiliriz. dört beş yarı açık aralığında dört kümeye dahildir, beş dahil değildir. dört dahil olmak üzere erkeklerde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, beş almıyoruz. dokuz tane öğrenci vardır. Demek ki X yerine dört yazıyoruz. Y yerine beş yazıyoruz. dörtten bir çıkarırsak üç olur. Y beşti. beşe bir eklersek altı olur. Demek kızlarda üç altı açık aralığında kaç tane öğrenci var onu bulacağız. üç ila altı metre atlayan kızları bulacağız. üç altı aralığı. Kızlarda üç kümeye dahil değildir. Bunları almıyoruz. üçten büyükleri alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altıya kadar alabiliyorduk. Demek ki sekiz öğrenci üç altı aralığında atlayan öğrenci sayısıdır. sekiz kişi, sekiz kız. Dördüncü soru. Selma Hanım takıma erkeklerde beş metre ve üzerinde, kızlarda ise dört metre ve üzerinde atlayan öğrencileri alma kararı verdiğine göre erkek ve kız takımlarının kaçar kişiden oluşacağını bulunuz. Erkeklerde beş ve üzerindekiler, yani büyük eşit beş diyelim. Kızlarda ise dört ve üzerindekiler, yani büyük eşit dört diyebiliriz. Bu aralıkta kaç tane öğrenci var onu bulacağız.
Erkeklerde beş ve e, üzerinde, yani şurada beş ve üzerinde bir, iki, üç, dört, beş tane öğrenci var. Bu beş öğrenci takım alıyor. Burası beş kişi. beş erkek diyelim. Kızlarda ise dört ve üzerindeki öğrencileri alıyor. Kızların tablosunda dört dahil olmak üzere dört ve üzerindekiler dört, dört sıfır beş, dört sıfır üç. üç tane kız öğrenci vardır. Demek ki bu gruba da üç kız alıyor. Erkek takımı beş kişiden, kız takımı üç kişiden, toplam sekiz kişiden oluşur. Beşinci soru. Selma Hanım başvuru tarihini kaçıran ancak sonradan seçmelere katılmak isteyen bir öğrencinin de atlamasına izin veriyor. Bu öğrenci atladıktan sonra erkeklerde beş altı yarı açık aralığı metre aralığında atlayan altı altı, kızlarda ise üç dört yarı açık aralığında atlayan altı öğrenci oluyor. Son atlayan öğrencinin atladığı mesafe bir tam sayı olduğuna göre bu öğrencinin cinsiyetini ve atladığı mesafeyi bulunuz. Erkeklerde beş altı aralığında, erkeklerde beş altı aralığında son durumda altı öğrenci var. altı erkek. Kızlarda ise yine üç dört aralığında atlayabilen yine altı öğrenci var. altı kız. Bakalım bu öğrenci gelmeden önce durum neydi? beş altı aralığı. beş dahil beş altı aralığı. Erkekler de beş dahil olmak üzere beş altı arasında şöyle baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş öğrenci var. Burada altı yazdığına göre demek ki yeni öğrenci erkekmiş. Burada beş kişi vardı. Demek ki o yeni öğrenci hem erkekmiş hem de beş altı aralığında atlamış ve altı erkek olmuş. Bakalım üç dört aralığında kaç tane kız var? üç açık, dört kapalı, yani dört dahil olmak üzere üç dört aralığında kaç tane kız öğrencimiz var? üç dahil olmayacak. dört dahil. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane öğrenci var. dört dahil olmak üzere. Evet, altı kız doğru. Demek ki yeni gelen öğrenci erkekmiş. Çünkü bir beş tane erkek vardı. altı olduğuna göre atlayan öğrencinin aralığı da beş altı aralığındaymış. Soru oydu. Son atlayan öğrencinin atladığı mesafe tam sayıysa beş altı aralığında hangi tam sayı vardır? beş altı aralığında sadece beş vardır. Demek ki son öğrenci beş metre atlayan bir erkektir. Alt kümeye dahil değil. beş dahil olduğu için tam sayı olarak beş alabiliriz.
Üçüncü etkinliğimiz yine birinci dereceden denklemler ve eşitsizliklerle alakalı beceriler, muhakeme, ilişkilendirme ve eleştirel düşünme. Etkinliğin ismi hava durumu. Amacı verilen sayıları aralık olarak ifade edebilme, hangi aralık hangi sayıların aralık içerisinde olduğunu bulabilme. Türkiye haritası verilmiş. Yukarıdaki Türkiye haritasında dört farklı renk kullanılarak bazı şehirler boyanmıştır. Haritanın altında ise renklere göre bu şehirlerin Haziran ayı sıcaklık santigrat derecesinden değerlerinin aralığı verilmiştir. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Yani haritada gösterilen sarılı, sarıyla boyalı illerde Haziran ayında ortalama sıcaklık yirmi iki ile otuz üç arasındaymış. Maviyle gösterilen illerde Haziran ayında sıcaklık ortalama yirmi bir otuz iki arasındaymış. Yeşil olanlar yirmi üç otuz dört arasında ve kırmızı olanlar en sıcağı yirmi dört otuz altı arasındaymış. Soru bir. Aşağıdaki bir tabloda bazı illerin yılın herhangi bir ayında ölçülen sıcaklık değerleri verilmiştir. Bu değerlerden Haziran ayına ait olabilecekleri karşılarına D, diğerlerine Y yazınız. Bakın bu haritada bazı illerinki verilmemiş, beyazla bırakılmış. Bunları biz bulacağız. Çanakkale'de sıcaklık yirmi dört dereceymiş. Bakalım Çanakkale'ye. Çanakkale yeşille boyandığı için yirmi üç otuz dört arasında yirmi dört orada yer aldığına göre demek ki o tablo Haziran ayına ait olabilir. Çünkü Haziran'da Çanakkale'nin sıcaklığı yirmi üç ile otuz dört arasındaydı. yirmi dört de bu arada yer aldığı için bu doğrudur. Şanlıurfa'da sıcaklık yirmi bir derece. Şanlıurfa'ya bakalım. Kırmızıyla gösterilmiş. yirmi bir burada yer almıyor. Bakın yirmi bir yirmi dörtten küçüktür. yirmi dört otuz altı arasında yer almadığı için demek ki bu tablo Haziran ayına ait olamaz. Yanlış. Antalya'da sıcaklık otuz beş derece. Bakalım Antalya'ya. Yeşille gösterilmiş. Yeşil yirmi üç otuz dört arasında, otuz beş otuz dörtten büyük olduğu için bu aralığa girmiyor. Demek ki bu tabloda yine Haziran ayına ait olamaz. Nevşehir'de sıcaklık otuz dört dereceymiş. Nevşehir'de sıcaklık otuz dört derece maviyle gösterilmiş. otuz dört yine ne yapıyor? Bu aralığa uymuyor. Demek ki otuz dört derece olduğuna göre Nevşehir'de ay olarak Haziran ayı olamaz. Haziran ayında Nevşehir'in sıcaklığı en az yirmi bir, en fazla otuz iki olması gerekiyor. yirmi bir otuz iki açık aralığında göstermiş. otuz dört otuz ikiden büyük olduğu için bu yine Haziran ayına ait olamaz.
İkinci soru. Haziran'dan itibaren Eylül başına kadar sıcaklıklar her ay en fazla üç, en az iki derece artmaktadır. Haziran'dan Eylül'e kadar her ay iki ile üç, üç ile iki arasında artmaktadır. Buna göre Temmuz ve Ağustos aylarında aşağıdaki iller için ölçülebilecek en yüksek ve en düşük değerleri tablo ikide boşluğa yazınız. İstanbul'da Temmuz'a bakalım. Haziran'dan kaç ay geçiyor? bir ay. Artı bir ay. İstanbul'dan başlayalım. İstanbul'un rengi kırmızı. Kırmızıya baktığımızda yirmi dört otuz altı açık aralığı. yirmi dört otuz altı arasında. İstanbul yirmi dört otuz altı arasında Haziran ayında. Temmuz ayında sıcaklık en fazla üç, en az iki artıyor. En azdan başlayalım. En az iki artıyorsa yirmi dört artı iki yirmi altı yapar. En fazla da en büyük ekleyelim. En fazla üç artıyordu. otuz altı artı üç otuz dokuz yapar. Demek ki Temmuz ayında İstanbul'un sıcaklığı yirmi altı otuz dokuz aralığındaymış. yirmi altı otuz dokuz aralığında. Ağustos'a bakalım. Temmuz'dan bir ay daha geçti. Temmuz, Ağustos. Artı bir ay. Yine bunu ekleyebiliriz. En az iki artıyordu. yirmi altı iki eklersek yirmi sekiz olur. En çok üç artıyordu. En büyük değeri ekliyorum. otuz dokuza üç eklersek kırk iki olur. Demek ki Ağustos ayında en az yirmi sekiz, en fazla kırk iki derece olabilir. Manisa'ya bakalım. Manisa sarıyla gösterilmiş. Sarı da yirmi iki otuz üç aralığını gösteriyor. yirmi iki otuz üç aralığı. yirmi iki otuz üç. Bir ay sonra en az iki artar, en fazla üç artar. Alt sınıra iki ekliyorum, üst sınıra üç ekliyorum. yirmi iki, iki daha yirmi dört, otuz üç, üç daha otuz altı yapar. Bu sayede sınırları en geniş aralığa bu yaymış oluyorum. En az yirmi dört yapabilir, en fazla otuz altı olabilir. Bir ay daha geçsin. Temmuz'dan Ağustos'a yine en az iki, en fazla üç arttıralım. yirmi dörde iki eklersek yirmi altı. otuz altıya üç eklersek otuz dokuz olur. En az yirmi altı, en fazla otuz dokuz olur.
Bunu şöyle gösterelim. Manisa'ya, Manisa sıcaklığına M diyelim. M yirmi iki ile otuz üç arasında. yirmi iki küçüktür, küçük eşittir M küçük eşittir otuz üç diyelim. Yani aralığı eşitsizlik olarak gösterelim. Artış miktarı da en az iki, en fazla üç ise artış miktarını delta dersem bu en az iki, en fazla üçtür. Eşitsizlikleri taraf tarafa toplayabiliyoruz değil mi? Alt tarafa toplayabiliyoruz. yirmi iki artı iki, yirmi dört toplam diyelim. otuz üç artı üç, otuz altı yapar. Yani son durum toplam bir ay sonra yirmi dört otuz altı arasında yer alıyor. Yaptığımız işlem bu aslında. Antalya'ya bakalım. Antalya'nın rengine bakacağız. Antalya yeşil renkte gösterilmiş ve sıcaklığı yirmi üç otuz dört arasında. yirmi üç otuz dört aralığı. Antalya yirmi üç otuz dört aralığında bir ay sonra en az iki, en fazla üç artıyor. yirmi üçe iki eklersek yirmi beş, otuz dörde üç eklersek yirmi yedi, otuz yedi yapar. yirmi beş otuz yedi arasında bir değer alır. Bir ay sonra yirmi beşe iki eklersek yirmi yedi, otuz yediye üç eklersek kırk olur. Demek ki Ağustos ayında en az yirmi yedi, en fazla kırk olabilir. Gümüşhane'ye bakıyoruz. Gümüşhane mavi ile gösterilmiş. Mavi de yirmi bir otuz iki aralığı. yirmi bir otuz iki aralığında bir ay sonra yirmi bire iki ekliyoruz. yirmi üç, otuz ikiye üç ekliyoruz. otuz beş. yirmi üç otuz beş derece aralığında yer alır. Bir ay daha ekleyelim. Bir ay sonra yirmi üçe iki eklersek yirmi beş, otuz beşe üç eklersek otuz sekiz yapar. Demek ki yirmi beş otuz sekiz derece arasındadır. Aksaray'a geldik. Aksaray kırmızıyla gösterilmiş. Derecesi de yirmi dört otuz altı arasında. yirmi dört otuz altı. Bir ay sonra küçük olana iki ekliyoruz. yirmi altı. Büyük olana üç ekliyoruz. otuz dokuz. yirmi altı otuz dokuz derece arasında yer alır. Bir ay daha geçirelim. yirmi altıya iki ekliyoruz. yirmi sekiz. otuz dokuza üç ekliyoruz. kırk iki yapar. En az yirmi sekiz, en çok kırk iki derece. Tunceli'ye geldik. Tunceli Sarıyla gösterilmiş. Sarı da yirmi iki otuz üç aralığını gösteriyor. yirmi iki otuz üç aralığı. Tunceli yirmi iki otuz üç aralığında. Bir ay sonra yirmi iki artı iki yirmi dört, otuz üç artı üç otuz altı yapar. yirmi dört otuz altı arası. Bir ay daha ekleyelim. yirmi dört artı iki yirmi altı, otuz altı artı üç otuz dokuz yapar. otuz, yirmi altı otuz dokuz arasında. Son ilimiz Mardin. Mardin yeşil renkle gösterilmiş. Demek ki bunun Haziran sıcaklığı yirmi üç otuz dört arasında. yirmi üç otuz dört arası. Mardin yirmi üç otuz dört arasında. iki ekliyorum. yirmi beş. otuz dörde üç ekliyorum. otuz yedi. yirmi beş otuz yedi arasında. Bir ay sonra iki ekliyorum. yirmi yedi. otuz yediye üç ekliyorum. kırk. yirmi yedi kırk arasında yer alır. Demek ki bir ay geçtiğinde küçük değere iki ekliyoruz. Büyük değere üç ekliyoruz. iki ay geçtiğinde küçük değere dört ekliyoruz. Büyük değere altı ekliyoruz. Dersi burada bitirelim. İkinci ders yine etkinliklerle devam ediyoruz.